Evet, bayağıdır dünya speedrun rekoru olmuyordu arkadaşlar. Bu sefer yaptılar ve acayip bir şekilde yaptılar. Biliyorsunuz geçen sene beş dakika kırk dört saniyede bitirilen bir speedrun dünya birincisi vardı. Bunu başka birisi beş dakika otuz saniye kadar indirdi arkadaşlar. Evet, karşınızda bu video beş dakika otuz saniyede dünya birincisini izleyeceğiz arkadaşlar. Başından sonuna kadar izleyeceğiz hep beraber. Like'larınızı, beğenilerinizi bu videoya bekliyorum. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum abi. Bakalım, çok heyecanlıyım. Yani arada neredeyse on dört saniye fark var. Bakalım bu fark nasıl ortaya çıkmış. O zaman lafı fazla uzatmadan başlıyoruz abi. Çok heyecanlıyım, bakalım başımıza ne gelecek. üç, iki, bir başla. Evet. Kendisi başlamış bulunmakta. Burada Bunny ile başladı. Okey. Burada Bunny yapıyor. Bunny yapmak yasak değil miydi ya? Ba- bazen kurallar değişebiliyor böyle. Okey. Çimenden atlıyor. Abi bu nasıl bir hız ya? on üç saniye direkt buraya atlıyor abi. Okey, glitch'imiz var burada bilmeyenler için. Direkt sağdan dönüyor. Böyle, evet, bunu biliyoruz geçen seneki videodan. Şöyle duvarın <laughs> içinden geçiyor. Oha. Abi çok hızlı yaptı bu sefer bunu. Aa. Buradaki ara sahneyi yok etmek için arkadaşlar. Bir tane doktorla konuşuyorsunuz ya. Abi çok hızlı. Dur bakalım, bakalım neler yapacak. Süreyi ne kadar ee, hızlı bir şekilde indirecek. Onu çok merak ediyorum. Abi çok iyi. Oha. İnanılmaz. İnanılmaz abi. Yani tek bir hata yok ve çok hızlı hareket ediyor. Çok hızlı ee, sapıyor, zıplıyor. Gerçekten çok başarılı ya. Güzel atladı, tamam. Ya bu arada o taktiği yapmak arkadaşlar, o ara sahneyi geçme taktiğini yapmak gerçekten çok zor. Ha burada evet, burada durduruyor. Ee, şey yapacak arkadaşlar. Durdurup kendisini ileri mi atıyordu? Oo <laughs> evet, bayağı hızlı attı hem de. Bayağı hızlı attı. Aa! Böyle bir animasyon var mıydı ya bu kapıda? Ciddi misin? Genişten alacak galiba. Okey. Burada zıplayacak mı? Burada zıplamıyor. Genelde ben burada zıplıyordum. Okey. Tamam. Sola bakacak. Okey. Burada durduruyor mu? Durdurmayacak. Burada durdurma neden olmuyor? Çünkü hani zıplayacak çok alan yok. Geniş bir alan bulması lazım diye tahminim yani bu. Güzel. Sağdan gidecek hızlı bir şekilde. Aynen. Çok iyi. Vallahi süper abi ya. Bu ara sahne geçme olayını yapsam var ya, ben de yapacağım da çok zorlanıyorum. Bununla ilgili video istiyorsanız da e, yorumlara yazın abi. Oha! O neydi lan? Oğlum nasıl uçmak bu? Bu nasıl uçmak? Oğlum Superman bu kadar hızlı uçmuyor la. Mantıklı. Dur bakalım. Burada bir glitch falan var mı acaba? Çünkü on dört saniye bayağı bir abi fazla bir süre ya. on dört saniye ne demek abi?
Bakayım. Tamam, hız. Kapıyı açar açmaz geri döndü. Pekala. Evet. Burada ne yapıyordu? Evet abi bu. Abi bunu yapıyor ve nasıl yapacak bakalım. Burada takılırsa çünkü çok kötü zaman geçiyor. Oha. Oha. Animasyon girmi gibi yapıyor. Abi çok iyi bu ya. Çok delice bir şey arkadaşlar. Bu gerçekten çok delice bir şey. Çok iyi. iki dakika elli beş saniye oldu. Okey, buradan sol yapacak. Acaba buranın başka bir versiyonu var mı? Çünkü on dört saniye abi. Bizim en son izlediğimiz adam yine yaptı hızlı da burada nasıl yaptı o kadar? Aa, burada da sürü... Ne? Burada da böyle... Burada da böyle bir şey yapılıyor mu? Oo! Speedy Gonzales. Bu ne abi? Oğlum o elektrik kesintisi kısmında şey... Ya saving muhabbeti var mı ya? Menüye dön. Burada da ha burada var zaten ama orada aa ya da ben mi unuttum bilmiyorum. Belki bu adam keşfetmiş olabilir. üç dakika otuz altı saniye. <laughs> Okey. Burayı nasıl yapacak? Burayı klasik zaten. Aynen, burayı ben de yapıyorum. Okey. Buraya basıyor. Animasyon girmeden yapıyor bunu. C'ye basıyor yani. C T R L artık hangi tuşsa, eğilme tuşu. üç dakika elli üç saniye. Vay anasını sayın seyirciler. Çok acayip ya. Keşke şu ara sahneleri de es geçme olsa, değil mi? Vallahi böyle bir şey olsa ne kadar komik olur. Bayağı komik olur. Bu arada gerçekten arkadaşlar Outlast'ı özlemişim ya. Bir speedrun'lara böyle yavaştan yine başlayalım. Modlu falan yapalım böyle yine. Böyle X, X beş hızında Whistleblower yapalım. İstersiniz muhtemelen. Ben de özledim. Çok iyi. Çok iyi abi. Tamam, burada kalkacak şimdi. Bak hızlı hızlı şurada klavyesini görüyorsun. Ben bu klavye programını bulamadım ya. Bana yazsanız arkadaşlar yorumlarda. Bu klavye programı ne oluyor ismi? Keyboard bir şey keyboard muydu neydi? Unuttum yani, hatırlamıyorum. Buradan sağa gidecek. Abi sağdan. Abi sağdan. Okey, abi sağdan yapıyor. Tamam. dört dakika elli iki saniye. Geçen sene yap, yapan adam nasıl bu kadar geç kaldı acaba? Onu merak ediyorum ben. Okey, sandalyeye baktı. Güzel.
beş on. Burada bir şey olabilir mi diye merak ediyorum. Artık o kadar çok şey başımıza geldi ki oyunda. Her şey olabilir. Gerçekten her şey olabilir. Güzel. beş yirmi. Vallahi helal olsun abi. beş otuz ne abi? Biz zamanında sekiz dakikada bitiriyorduk. Ulan sekiz dakikada bitirdik, şovumuzu yapıyorduk. on dakika vardı. Ve bu adam beş otuzda... Bu arada süreyi durdurmadı. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Ne yapıyor bu? <laughs> Takılıyor. Arkadaşlar bayağı iyiymiş bu arada. Gerçekten çok başarılı bir speedrun. Ya ben de böyle gördükçe yapasım geliyor ama çok çekiniyorum. Yani abi şurası çok zor. Bak böyle geliyorsun. Bak kapatıyorsun. Ya bu yani göründüğü gibi kolay değil gerçekten. Bak böyle basıyorsun basıyorsun hop. Yukarı çıkıp böyle ileri gidiyorsun. Abi bunu yapmak çok zor ve bu adam bunu çok hızlı yapıyor. Sanırım geçen seneki adamdan daha hızlı yapıyor. O yüzden zaten bir on dört saniye var. Yani bilmiyorum abi, çok korkmaya <laughs> başladım. Gerçekten, ama en azından bir denemelik bir video atmak istiyorum. Yaparsam yaparım, yapamazsam yapamam gibi. Ama kesinlikle buna çalışacağım arkadaşlar. Sevgili dostlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Özlemiştik speedrunlar. Kaldığı yerden devam edecek. Farklı oyunları da speedrunlar yapacağım. Aklımda çok güzel oyunlar var. Onları da şaşıracaksınız bu arada, göreceksiniz. Abone olmasınız hala abone olup çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu videolara anında ulaşacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.